Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Dealership Simulator'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kısaca galerici olacağız bugün. Lastik değiştireceğiz. Araba yıkayacağız. Ben anlamadım galerici nasıl araba yıkıyor, lastik değiştiriyor bilmiyorum. İlk defa görüyorum ama sıkıntı yok. Önemlileri okuyalım. Galeri ismini bilgisayardan girebilirsin. Her müşteriye arabanı satmak zorunda değilsin. En iyi teklifi bul. Tamam. Arabaları satın aldıktan sonra fiyatını değiştirmeyi unutma. Tamam. Arabaları satın aldıktan sonra plakaları takmayı unutma. Tamam. Otogalerini geliştirince yeni park yerleri açılır. Tamam. Otogalerini geliştirince daha fazla araba yıkama parkı açılır. Gün geçtikçe farklı olaylar olur, olur. Piyasa haberleri vesaire. Çöpleri temizleyerek saygı kazanabilirsin. Tamam tamam. Şimdi bizim ilk biliyorsunuz arkadaşlar biz şöyle bir isim. Oo bak bak şey falan gelmiş. <laughs> Ben bu siteyi biliyorum ama şimdi burada söylemiyorum ama alıcısından yapmışlar. Güzel. Ee, biz adını ne yapalım şirketin? Oğlum şöyle şey oluyor ya böyle bir şey bir şey oğulları. Oğlum şuraya Sercan oğulları yapıyor. Çok güzel. Oğulları. Baş hadi be olmadı lan. Sercan oğulları yapıyor olmadı. Ne yapabiliriz ki buraya ya? Sercan Game yapayım ya direkt kısaca. A Ş. A nokta Ş. Tamam. Yanlış yaptık. Ş nokta. Olmuyor. Hadi bunda hiç sıkıntı yok. Burada şükür şuradan biz bir açalım. Bir de şuradan bir şeye bakacağım arkadaşlar da dur. Başka bir etrafı gezeceğim dur. Şuradan bir etrafı gezi. Oo bu ne? Fare hassasiyetine bak. Tamam. Onayladık. Var ya oyun hissiyatı güzel. Sanki gerçek bir hayattaymışsın gibisi. Oo. Bak arkadaşlar burada yıkama yapacağız. Böyle temiz temiz güzel güzel yıkamalar yapacağız. Ne oldu lan? Arabaların kirlerini temizlemek için T tuşuna basın. Çok kirlenmiş olan araçların kirleri yavaşça çıkacaktır. Tamam tamam. Dur be kardeşim ne ara geldin be? İlk işi aldık arkadaşlar. Hemen temizleyelim şuradan biz. Ne ara, ne ara yıkadık lan? Birazcık. Abi şurada çay toz falan var ya. O makinesi değilmiş pardon. Ya böyle şeyler. Oo, bayağı ses. Dur geldim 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 abicim geldim. Pardon bir su attık. Tamam. Oğlum bin lira ne lan? Oğlum nerede yaşıyoruz lan? Yok.
Ha, bunun dört. Ben, ben arkadaşlar biliyorsunuz böyle olmaz. Ben tost yapacağım. Şöyle koyayım. Bunu tost yapamıyoruz lan. Ekmek falan mı yok acaba, anlamadım. Neyse dur. Dur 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 dur. Abi çok oyalanıyoruz. Çok oyalanıyoruz. Şunu alayım hemen. Tamam, abi dur geleceğim arabayı yıkamanın şeyini. Hemen göndereceğim. Hemen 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 hemen. Abi biz, biz niye direkt işe başladık? Ben oyunu tanıtacaktım. Oğlum şey yapalım dedik. Geliyorum abi. Şu, şu arabamı göndereyim. Aslında bu tamirci bizi çok oyalar ya. Bakayım parasına bakacağım ona göre şimdi dur. iki bin iki yüz. Bence araba yıkasak daha kolay. Dur. Şuradan ee, lastikçi kapatılıyor diye biliyordum. Tamam, lastikçi kapalı olsun. Bu bize daha çok getir. Bir saniyede yıkanıyor. Şöyle yıkayayım abi. İç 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 dış iç dış. dokuz yüz T L tertemiz. Arkadaşlar bizim şuradan aslında bizim bir artık araba almanın zamanı geldi. Oyunu tanıtmadan direkt başladık pataküte ya. Dur bakayım, dur dur dur. Oy, neler var burada bakayım. Ne bu? altmış dört vurgu pre var. Bizim böyle makul bir araç. Bak bu temiz aslında. Buna geleceğim, buna geleceğim. Dur. Böyle temiz alalım ki arkadaşlar sonradan bak tertemiz araba. Abi. Bak gel ablacığım gel. Hani güzel bir fiyat anlaşalım. üç yüz yetmiş altı. Ver üç yüz elliye. Ver üç yüz elliye bak. Ne sen zarar et. Ne... Oğlum üç yüz elli değil mi lan? üç yüz elli. Lan nerede çok öldürdüm be. Al. üç yüz altmış. Şunu al. Hah. İyi bir şeyler yaparsan anlaşayım. üç yüz altmış. Ee, beş de abla anasını anasını şey yaptın yani. Anasını bana zaten kaça geliyor. Ver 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 ver. kırk yedi, kırk altı bin hadi. Hadi abi bak hiçbir şey yapma hadi. Al kırk yedi al, al. Allah kahretmesin al. Oğlum pazarlık yapıldı. Ben Ha. Satın al. Oğlum satın al dememişiz ki biz bunu. Pazarlığı yapıyoruz. Al ulan gitti güzelim arabalar. üç yüz seksen beş. Abla. Bak. üç yüz yetmiş bak. Yapma. Bak yapma ver. Hadi. Oğlum on beş bin lira lan. üç yüz. Lan yüzde bir lan yüzde bir indirttim lan. Araban temiz tamam. Ay yüzde o da var ya tertemiz araba diye. Yani illa öldüreceksiniz her şeyi ya. Lan on iki bin lira paramız kaldı. Koskoca galeride koskoca on şuradan bir yemek yiyeyim lan. Oy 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 Allah'ım bu ne? Allah'ım bir su içeyim. Ben bir su içeyim. Abi. Döner dürüm. Abi döner bir dürüm yiyeyim ya. Oğlum oyunda bir şeyler var ben anlamıyorum. Param gidiyor. Suyum dol. Oğlum ne oluyor oyuna? Neyse neyse. Plakalar eksik. Bunları biz plaka takalım. Ha, Q. Sen bir dakika bir dakika. Neymiş bu? Aslansınız lan. Şimdi bunların bir plakalarını takalım. Tamam. Şunu da. Ben niye E'ye basıyorum? Bütün oyunlarda E burada Q yapmışlar. Hop. Al kardeşim. Oğlum alsana. Ha, ha ilk E'ye basıyorsun sonra Q'ya. Oğlum beynim yok lan. Gençler şunlara bir fiyat verip üç yüz yetmiş beşe almışız biz. Ee, üç yüz yetmiş beş dört yüz yirmi bin. Doyduk yeter. üç yüz, üç yüz kaç aldık oğlum? üç yüz yetmiş beşe mi aldık harbiden? Ha, ideal bence. dört yüz yirmi bin. Tamam. Fazla da abartmayalım çünkü bizde kırk yedi bak. Bunu yetmişe koyarım. Bunu yetmişe koyarım. iki x. üç bin. Ee, altmış beş bine koyalım. Çok pahalı oğlum. Al elli beş bin al. Al elli beş bin. Anasını biz taş yiyelim tamam mı? Zaten taş yiyelim. İş yeri kapalı bak. İş yerini açmamız lazım bizim. Unutuyoruz bunu. Aç. Oturan var mı? Yok. Lan bunlara giremeyiz şu an. Paramız yok. Şans. Ne diyor? Oğlum ben kumar bilmiyorum ki lan. bin T L'de on bin T L kazan. Yok kanka. O kadar şeyimiz yok şu an.
Yani iş yerimiz açık. Bizim şey yapmamız lazım. Araba falan gelmeden. Bir çay. Bir çay bir tost yapalım. Aa, buradaki şey yükseliyor. Dur abi bir saniye bir saniye. İçiyor musun çay? Çay içiyor musun? Koyduruyorum bak. Abi yemek yemedik ya. Geldim abi. Ne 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 vardı abi? Yıkama mı var? Hemen bir bin liraya yıkama yapalım. Lan dört yüz seksen. Evet abi bunlar da ne anlamadım. Bunlar bizim mi araba? Ben bir tost yiyelim. Oh. Oh. Hadi oğlum. Yapabilirim. Yuz çıkmıyor arkadaşlar. Hani tost yap. Bak burada çıkıyor direkt. Burada bug mı var? An Ha. Dur dur. Geliyorum dur. Geldim dur, zaten karnımız tok. Geldim abim geldim. Seni de bir yıkayalım. Hop. dört yüz T L. Oğlum bu ne lan? Nerede yaşıyoruz oğlum? dört yüz T L ne? Şunlara da bir satıcı gelmedi be. Atayım pislikleri. Buradan da bir... Allah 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 Allah. Biz nasıl atamadık onu? Yaşa yeteneksizim galiba. Ee, <laughs> bir dakika bir dakika. Oğlum ne zannettin lan sen bizi? Lastik mi değiştirsek? Ne yapsak da müşteri de gelmiyor. Duydururuz. Aha! Hoş geldiniz. elli bir bin mi? Abla. Ben kaç aldım lan bunu? Gitsin para cepte, cepte para dursun aynen. Biz kaç aldık oğlum bunu? kırk yediye mi aldık? dört bin lira mı lan? Abla sana bu mu yakışırdı ya? Sana bu araba yakışan şundan... Aha. Anlatamıyorum arkadaşlar, anlatamıyorum. Tamam. Lan günün ilk satışını yaptık. Buradan da bir çöpümüzü alalım. Yani oğlum şu E Q unutuyorum sürekli ya. Hemen biz şuradan bir, bir Şahin'in zamanı geldi arkadaşlar.
Bir otomobil yerinde... Aha Şahin yok. Ya Şahin olmadan otomobil satmak olur mu ya? Allah aşkına. Abi sen bunu nasıl buldun lan? Yıllara nasıl getirdin boyasız moyasız? Şuna bakalım yine. altmış sekiz. Bak sen bunu bana altmış beşe ver. Yok altmış üçe ver. Herkes kendi yoluna. Anasını satayım. üç bin lira lan. üç bin lira lan. Ha. Ha, ver. Ee, alamıyorum. Niye alamıyorum? Ha, park bir dolu çünkü. Şuradan yemek yiyeceğim de. Aa, benim aldıklarım buralara dökülmüş he. Oğlum alıp yiyormuşsun direkt. Tamam neyse ben bir, gelir, gelir gelir yerim buraya. Sıkıntı yok. Fiyatımı diye ilk, ilk fiyatı değiştirdim. Şimdi altmış beşe aldık. yetmiş beşe koyacağım. Tertemiz on bin lira kar. Tabii bırakırsa. Şunu yaka yaka boşa gitti. Şunu da alalım. Tamam tamam. Bir de bunu bir, bir yıkayayım ben. Tamam. Abici bu iş yeri niye kapanıyor? Niye? Yani şans oynasak dokuz bin ya Lucky Cars diyor, Lucky Button diyor. Lucky Cars, Lucky, Lucky Cars. Lucky Button neymiş? Ha, Lucky Numbers. Bunlardan biri mi gelecek? Ben oynadım anasını satayım. Ana oynayamadım. Bilmiyorum, oynamayı bilmiyorum şu an. Ha. Kumar oynayacağız. Kumar oynayacağız. Geldim al geldim. Hop. Tamam. Ben bir de tost mu yesek? Bir çay içeyim. Oğlum ne çayı? Dolmuş o boğazıma kadar çay tost. Dürüm yedik sabahtan beri. Arkadaşlar arabaları temiz tutuyoruz her zaman böyle. Millet gelsin gelsin. Kumara oturalım bakalım. Ee, Lucky Button mu daha şanslı acaba ya? Bilmiyorum ki.
Ha kaç çıkacağım mı? bir ile on iki. altı çıkar. on dört çıkar. Onunu satayım. sekiz on dört çıktı. Son kez yapacağınız işi. Dur, geldim geldim. Lan müşteri geldi, müşteri dur. Kadın abim. O yedi yüz altmış iyi para. Abi niye sağdakini almıyorsunuz? Ben bunu altmış beşe aldım. Oo, oo hemen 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 al. Al. Oğlum diğer araca gelmiş lan. Oğlum dört yüz on yedi ben onu kaça aldım? Hayır üç yüz seksene falan aldım, ben kaçar. Beyler ben kaçar parayı yemeye. Ben bir temiz araba daha bulalım. Şahin. Oğlum yanlış yaptık. Galeri, ha galeriye sabah gidiyor. Kanka dükkanı açmayacağım. Lan biz, biz bu arabaya gidelim, bir arabaya gidelim. Diyecekler hala burada duruyor. Tamam. Şimdi güzel bir şey ama alsak iki üç tane mi alsak? Şimdi bizim Şahin yok, istemez. üç tane park yeri var. üç yüz elli bir. Bak ben bu bak ben bunu üç yüz kırka alırsam dört yüze satıyoruz bunu. Bak, üç yüz kırk bin. Abla ver iç, bu, abim ablam ağzını yediğim nasıl kurtarmaz al. üç yüz kırk iki olsun al. Oğlum lan alt tarafı al. üç yüz kırk dört al. Daha da var ya bir kuruş. Sen kaybedersin. beş milyar için üç yüz milyardan oluyorsun. Ne kafana. üç yüz seksen iki, üç yüz altmış beş. Nasıl öldürüyorum ben anlamıyorum bunları ya. Al üç yüz yetmiş. Bak, bir lira, bir lira daha çıkmam. Tamam kardeşim sana da haber veririm. yedi yüz yetmiş diyor ya. Bunun vuruğu var. Vuruk olmaz. Alayım mı bir tane? Oğlum bu ne araba? Mahvet ne yaptınız ama? yedi yüz. E, bunlar pahalı ya. Bunlara bizim çapımız yetmez ama bunu alırız. Dur şimdi. Tem Abicim bak. Alıcı mısın satıcı mısın? Ona göre bak. Yok yani satıcısın onu biliyorum ama hani kesin satıcı mısın? Gel o zaman oturalım seninle bir. üç yüz on bir. üç yüz on bir bine anasını. Keşke üç yüz beş deseydik. Oğlum adam hemen satısı varmış ya. yüz on yedi bin. yüz on yedi. Oğlum gel. Gel gel.
doksan bin. Aha tamam. seksen beşten sen Şahin'in hakkını veririm ben aga. Şahin'in hakkını veririm ha. Tamam. Hiç zorlamadım seni. Park üçe alayım bunu. Hadi görüşürüz beyler. Oğlum bu, bunu seksen beşe aldık. Bu nasıl yüz yirmi bir? Şaka ben kaçar. Ben, ben bir arabaları temizleyeyim, bir yerine koyayım. Şimdi iş yeri kapalı zaten. Tabii biz bir fiyat. Bunu kaça aldık? Oğlum fiyatları bunu yani üç yüz on bir almış. Allah'tan yazıyor. üç yüz on bir, şunu dört yüze koyalım. Bunu oyun kabul etmeyecek büyük ihtimal. Aa kabul etti lan yüz bin lira. Şimdi. Şurada bunun fiyatı var. Sen nesin oğlum? Sen nesin lan? seksen beşe aldık. yüz yirmi. Bu da yüz yirmi bire. Oha. Don. Tamam. Gençler. Oğlum bizim adam geldi lan. Ananı satayım. Abi ne bok yiyeceğiz şimdi, adamı çağırdık. Şimdi ona bir ucu ölü fiyat vereyim de gitsin. Ya küfür yiyeceğiz ya. Adamı ordudan çağırdık ya. Allah'ım böyle bir şey yok. Adam ordudan geldi lan, ordudan. Yanlış tuşa bastım diyor, <laughs> ordudan geldi. Bize güvendi. Şunu da bir yıkayayım şunu. Geliyorum abi, geliyorum. Özür valla. Şerefsiz alıcı, <clears throat> alıcı olayım. <clears throat> Bir saniye abim, geldim geldim. Şu çöp atma lan, çöp önemli biliyorsun. Şuradan şuradan atalım. Dükkanı açayım abi, biliyorsun biliyorsun, durduk. Adam iyice küplere binsin yani. Vazgeçsin. Ee, dükkan aç. Abicim bak şimdi gelelim. Selamun aleyküm abim, geldim iş. Biliyorsun işmiş bitmiyor. Şimdi bu üç yüz altmış yedi. Boya kontrolü yapıyor. Bu neymiş lan? Hmm. Hmm. Tamam. Bu da tamam. Oğlum araba da tertemiz ha. Şimdi gel abi. üç yüz otuz. üç yüz üç yüz. üç yüze ver. Hadi gidelim. Tamam üç yüz. üç yüz bir bin.
Ya abi ben almak istiyordum ama sen kabul etmedin. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Bak arkadaşlar böyle taktik. Bir daha çağırırsam gelir bu yani. Ya bir daha çağırırsam gelir o yüzden. Oğlum hadi lan hadi kapama lan dükkanı. Kardeşe bak ya. Bak şöyle. Güzelce güzelce. Lan hep üstüm başımız oldu. Dur. Şans. Lucky Cars. yedi rakamını bul diyor. Bin gitti. Aha katladık lan parayı. Tamam hiç ellemem daha. Hiç ellemem. Oğlum benim bu kumar oyunlarından şansım ne olacak acaba? Abla geliyorum hemen. Hemen hemen geldim geldim geldim. İnternet kafe simülatörde de böyleydi arkadaşlar. Ben sürekli kazanıyordum şeyden ya. Uçaktan. Müşteri geldi. Hangi arabaya geldi? Hadi güzel bir şey gel. yetmiş bir bin. Oğlum ben bunları kaça alıyorum unutuyorum ya. Al sattım da. Ha ben bunu pazarlık yapmadım değil mi? altmış sekize mi aldım? Öyle bir şey aldım. Kaça sattık? yetmiş beşe mi sattık? Şimdi. Lan. Şimdi e, ucuz oğlum bir milyon diyor lan. Dur. Gel şunu kapatayım. Dur. E sen de Şahinci tipi var ama neyse. Şaşırt beni. üç yüz doksan sekiz. Abiciğim senin elini ayağını aldım. beşe mi aldım? üç yüz yirmiye mi ne aldım lan? Abi kendine çok iyi bak biliyor musun? Seni çok seviyorum. Ben de araç... Oğlum parayı katlıyoruz lan. Beklesin. Kapat iş yerine. Ben bir şey yiyeyim. Bayramlar hala burada bozulmamış. Lüks mü alsak? Şimdi bizim beş yüzümüz var. E biz yani dört yüz seksenlik. Yok lan ne dört yüz sekseni? beş yüz yirmilik araba bula... Oğlum bir milyon diyor ya. Bu da pahalıdır ya. yedi yüz yetmiş üç. Harbi piyasada Türkiye piyasası ha. Pahalı arabalar. otuz dokuz. İstemez. beş yüz lazım bize. Oğlum beş yüz yok mu beş yüz araba ya? Ne bakayım. altmış üç. Kesmiyor kardeşim, kesmiyor ya. Ben de isterim ama. Aha bak. Bu da yedi yüz altmış beş. Be yaklaşmışım. dokuz yüz lan. Bu da pahalı.
Ee, sekiz yüz. sekiz yüz. Şimdi. Şeytan diyor, minibüs al. Bunlara gidin bakayım temiz mi? Selamünaleyküm abi. Şuna bakayım. Alt, tertemiz altı yüz on yedi. altı yüz yetmiş yedi. Şimdi ee, bir üç yüze bulsak şöyle dur bakayım. Bu kaçmış? yedi yüz elli ne ya? Şimdi lükse gitmemiz üç yüz otuz dokuz. Aslında buna girebiliriz. Dur. Abi sen doktora benziyorsun. üç yüz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz yirmi beş abi. Abi yapma abi. Hadi. Ananı satayım. Hemen aldım. yüz yetmiş sekizimiz kaldı bizim. Bizim burada kötü araba yok. Sıçtık. Bir Şahin'le kopartabilirsek iyiydi diyecektim. Oğlum bunlar pahalı ya. Lan tüh. Para yüz yetmiş sekiz binimiz kaldı boşa. Ee, yok. İnanır mısınız? Şahin yok. sekiz yüz kaç? Hadi ben iş yerine gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Şunu bir temizleyelim. Tamam. Arkadaşlar bunun da plakasını takalım bugünlük. Bu bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar şöyle bence iyi bir kar yaptık ya. Şu an yüz yetmiş sekiz elimizde var. yüz on bu. yüze satsak iki yüz yetmiş sekiz hadi. iki yüz seksen. Oha iki yüz seksen. Oha, altı yüze yakın paramız var. dört yüz otuzla başladık, altı yüz bin. Yani bence iyi bir bölümde iki yüz bin kar iyi. Tamam. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izledim. Oğlum fiyatı değiştirmek. Oğlum fiyatı. Zaten ben bunu üç yüz yirmi beşe aldım. Doğru doğru. Ver dört yüz. Dur dur dur. Tamam. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun hakkında fikirlerinizi de bana yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.